Dostlar selamünaleyküm. Bugün sizlere ekranlarda da görmüş olduğunuz üzere Spyderco firmasının efsanevi modellerinden bir tanesi olan Military, Spyderco Military modelini göstereceğim. E, mutlaka biliniyordur. Çok fazla böyle detaya girmeden şöyle e, hafiften yakından şöyle bir, çünkü eski bir model, şöyle bir göstermek istedim sizlere. Bir de arkadaşlar eski fotoğraflarını, eski halini koymak istemiyorum buraya ama tekrardan bunu söyleyeceğim. Lütfen e, değerli, güzel, hakikaten evladiyelik olabilecek bıçaklarınızı e, motorlu bilemecilere veya işte kurban bıçağı bileyen e, usta demek istemiyorum, vatandaşlara teslim etmeyin, vermeyin, emanet etmeyin. Gerçekten çok kötü, kötü duruma geliyorlar. Sonra toparlaması da bize düşüyor maalesef. Görmüş olduğunuz üzere namluda bir daralma var. Bu daralmanın sebebi de şu alt kısımdan ileriye doğru yaklaşık bir üç milimetre, dört milimetre kadar taşlamak zorunda kaldım. Çünkü kök kısmından başlıyordu. Sonra uca doğru böyle incelmişti. Kötü durumdaydı gerçekten. Bir de e, Spyderco'nun güzel ısıl işlem yaptığı nadir modellerden bir tanesi. E, Military modeli S otuz V çelik, e, altmış bir H R C ve üzeri oluyor genelde. Bu elimdeki yaklaşık altmış bir H R C camı mahvediyor diyebilirim. Çiziyor yani, rahat rahat çiziyor camı. Ee, bunun dışında tabi paramilitary modeli ya seviliyor ya da hiç sevilmiyor. Sevilmemesinin tabi birkaç tane böyle ana temel e, sebebi var. İşte kabze boyu çok büyük, namlu boyu daha kısa falan filan. E, bir sürü böyle e, <laughs> bazıları için e, büyük problemler e, arz eden nedenler var. Ama onun dışında dediğim gibi Spyderco'nun yüzü haline gelmiş modellerden bir tanesi. Ee, yanak taşlaması ile ilgili herhangi bir şey yapmadım. Birkaç tane çizikler var üzerinde. Bu da hani kullanılmışlık ibaresidir. Bence yaşanmışlık güzel bir şey bir bıçakta. Hele böyle bir bıçakta. Umarım bundan sonra da e, sahibine e, hakkıyla hizmet eder. Tekrardan söyleyeyim arkadaşlar, lütfen değerli, güzel, evladiyelik olacak bıçaklarınızı e, herkese emanet etmeyin. Bir de keskinliğine bakalım arkadaşlar. altmış bir H R C dediğim gibi S otuz V çelik. Yani gayet e, güzel, hoş bir kesimim var. Bir de büyük boy olduğu için rahat rahat da her yerde kullanılabilir. üç iki mikron finish, üzerine de pastacıla falan filan bir şeyler yaptık. Güzel de oldu diye düşünüyorum. Spyderco Paramilitary, pardon Military e, modeli. Evet, yeni yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.